Merhaba arkadaşlar, ben Menderes Halk Eğitim Merkezi'nde hızlandırılmış eğitim programına bağlı olarak görev yapmaktayım. İsmim Gizem Ölmez. Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Bugün sizlerle sınıf içindeki tartışma ve konuşmalara katılır kazanımını işleyeceğiz. Dersimize başlayabiliriz. Tartışma nedir? Tartışma, en az iki kişinin karşıt düşüncelerini karşılıklı olarak dile getirip savunduğu konuşma türüdür. Alttaki görselimizde yerde bir sayı bulunmaktadır. Sağ taraftaki kişi bunun dokuz olduğunu, sol taraftaki kişi altı olduğunu söylemektedir. Her ikisi de baktıkları taraftan haklıdırlar. Peki tartışma ne değildir? Kişilerin kavga etmesi değildir. Peki tartışmanın özellikleri nedir? Tartışma konusu önceden belirlenmelidir. Öğrenciler önceden verilen konu ile ilgili hazırlık yapmalıdır. Tartışmaya katılanlar konu hakkında bilgi sahibi olmalıdır. Herkese eşit söz hakkı verilmelidir. Farklı görüşlere saygılı olunmalıdır. Tartışma insan topluluğu karşısında da yapılabilir. Tartışma yaparken konuşarak anlaşmaya çalışırız. Peki konuşma nedir? Konuşma, insanların belirli bir dili kullanarak sesli şekilde iletişim kurmasıdır. Konuşma kuralları nelerdir? Karşımızdaki kişi ile göz teması kurarak konuşalım. Bu, karşı tarafa dinlediğimizin bir göstergesidir. İşitilebilir bir ses tonuyla konuşalım. Bağırarak konuşmak karşı taraf tarafından daha iyi anlaşılmamızı sağlamaz. Ya da çok sessiz konuşmamız karşı taraftan işitilmeyebilir.
Sözcükleri doğru telaffuz edelim. Görselimizde yağmur damlacıklarını görmekteyiz. Yağmur kelimesini yamur değil, yağmur şeklinde telaffuz etmeliyiz. Konu dışına çıkmadan kurallara uyarak konuşalım. Söz alarak konuşalım. Bir kişi konuşurken sessizce dinleyelim. Şimdi de ödev zamanı. Öğretmen derste tartışma konusunu anlattıktan sonra öğrencilerine bir tartışma konusu verir. Konu hakkında bilgi toplamaları için öğrencilerine iki gün süre verir. Bakalım öğretmenimiz öğrencilerine ne sormuş? Yıldızları gündüz görebilir miyiz? Öğrenciler bu soruya bakalım iki gün sonra ne cevap verecek? İki gün sonra. Öğretmenin iki gün önceki derste yöneltmiş olduğu yıldızları gündüz görebilir miyiz sorusuna öğrencilerimiz görebiliriz mi, göremeyiz mi demiştir. İlk öğrencimiz Mahmut, öğretmenim yıldızları gündüz göremeyiz. Çünkü yıldızlar ay ışığını yansıtırlar demiştir. İkinci öğrencimiz Ramim, öğretmenim gündüz güneş gelip yıldızlar gittiği için göremeyiz demiştir. Üçüncü öğrencimiz Muhammed, öğretmenim gündüz vakti gökyüzü çok aydınlık olduğu için yıldızları göremeyiz demiştir. Öğrencilerini dinleyen öğretmen sınıfta düşüncelerini söyledikleri için öğrencilerine teşekkür eder. Şimdi sizler de kendi düşüncelerinizi defterlerinize yazabilirsiniz.
Bugün neler öğrendik? Söz almadan konuşmam. Tartışılacak konuyla ilgili bilgi toplarım. Herkesin düşüncesini saygıyla dinlerim. Karşımdakiyle konuşurken göz teması kurarım. İnsanların beni duyacağı ses tonuyla konuşurum. Bugünkü dersimiz burada sona ermiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.